Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi bir Kasım Pazar, A B D'de dokuz koşuluk bir program var. Altılı e, Ganyan yirmi bir kırk beşte başlıyor. yedi plasenin ilk ayağı yirmi bir on sekizde start alacak. yedi plasenin ilk ayağı yirmi bir on sekizde e, üç yukarı İngilizlere mahsus bin altı yüz metre çim pistte opsiyonel satış koşusuyla start alıyor. Koşuya baktığımızda koşu seksen bin dolarlık bir şart satış koşusu. Toplam ikramiyesi seksen dört bin dolar olan burada iki numaralı Analyze It Irad Ortiz Junior ile start alıyor. Son startında bin altı yüz metre çim pistte e, yüz binlik bir şart satış koşusunu bir boy farkla aynı jokey ile kazanan bir isim iki numaralı Analyze It. Favori olduğu bir koşu. Dolayısıyla yedi plasede önereceğim tek isim iki numaralı Analyze It. İkinci altılı ganyanı yorumlayacağız. İkinci altılı ganyan yirmi bir kırk beşte başlıyor. Üç yukarı İngilizlere, dişi İngilizlere mahsus bin dört yüz metre kum pistte bir koşu. Burada e, Chad Brown'un antren ettiği Irad Ortiz Junior ile start alacak olan altı numaralı Goodnight Olive e, büyük bir ihtimalle favori çıkacaktır. Koşuya baktığımızda koşu seksen iki bin dolarlık bir şartlı koşu. altı numaralı Goodnight Olive e, kariyerin ilk startında elli beş binlik bir maiden koşuda bin iki yüz metre kum pistte ikinci oluyor. Son startında da bin iki yüz metre kum pistte seksen dört binlik daha üst grup bir maiden koşuyu sekiz buçuk boy farkla Tyler Gaffalione ile kazanıyor. Favori olduğu bir koşu. Bugün Irad Ortiz Junior ile start alacak. altı numaralı Goodnight Olive büyük bir ihtimalle favori çıkacak. Ben yanına dört numaralı Cave Society'yi de ilave etmenizi istiyorum. John Velazquez ile start alacak olan ilk startında seksen binlik bir maiden koşuyu bin iki yüz metrede bir on seksen dört derecesiyle üç buçuk boy farkla kazanan bir isim. Daha sonra da bir listed ve grup iki koşuda tabelada yer bulmuş bir isim Cave Society. Geldik altılı ganyan ikinci ayağına, bir maiden koşu, iki yaşlı dişi İngilizlere mahsus bin iki yüz metre kum pistte bir koşu. Koşuda on dört isim start alacak gözüküyor. Koşuya baktığımızda koşu yetmiş bin dolarlık üst gruba yakın bir maiden koşu. Burada sekiz numaralı Family Band, e, Constitution yavrusu Steve Emerson'un antren ettiği bir isim Jose Lezcano ile start alıyor. beş numaralı Kent Harry Love Manuel Franco ile start alacak. Son iki startında bin iki yüz metre çim ve kum pistteki son iki startında yetmiş beş binlik maiden koşularda ikincilikleri olan bir isim. Son startı favori olduğu bir koşu.
iki numaralı Temperamental, Irad Ortiz Junior ile start alacak olan bir Practical Joke yavrusu. üç numaralı Yokaz, Jose Ortiz ile start alıyor. yedi numaralı Belarus, Javier Castellano ile start alıyor. bin iki yüz metre kum pistteki son startında bir ikinciliği var aynı jokeyle. Ve son olarak burada bir numaralı Laochi, Eric Cancel'la şans verdiğim son isim alt, ikinci altılı ganyanın ikinci ayağında. İkinci altılı ganyanın üçüncü ayağına geldik. Üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin iki yüz metre çim pistte bir şartlı koşu, opsiyonel satış koşusu. Koşuda on dört isim start alacak gözüküyor. on bir numaralı Stolen Holiday ilk yer vermek istediğim isim. Koşuya baktığımızda koşu seksen binlik bir şartlı satış koşusu. Toplam ikramiyesi seksen dört bin dolar olan on bir numaralı Stolen Holiday, Javier Castellano ile start alacak olan bir isim. bin iki yüz metre çim pistteki son startında doksan iki binlik bir şartlı koşuyu yarım boy farkla aynı jokey ile kazanıyor. bir sıfır sekiz yirmi beş derecesiyle. Daha sonra beş numaralı Royal Address, Jose Lezcano ile start alacak olan bir isim. Son startında seksen binlik bir koşuda e, bin iki yüz metre çim pistte ikinciliği var. Daha önce de iki tane grup üç koşuda altıncılığı ve dokuzunculukları olan bir isim. iki numaralı Princess Fawzia, John Velazquez'le start alacak. Son üç startında bin altı yüz, bin yedi yüz, bin altı yüz ve bin dört yüz metre çim pistteki üç koşusunda kazanmış bir isim. bin yedi yüzü bir kırk doksan altıda, bin altı yüzü bir otuz üç sıfır dokuzda ve bin dört yüzü bir yirmi doksan bir dereceleriyle kazanmış bir isim. Carlo Prince yavrusu, Linda Rice'ın antren ettiği bir isim. Bir numaralı Miss J. McKay, Dylan Davis de start alacak. Üst grup koşulardan bu koşuya geliyor diye söyleyebiliriz. Ve son olarak burada dört numaralı Got to Go Mo, Uncle Mo yavrusu Jose Ortiz'de start alacak olan bir isim. İkinci altılı ganyan üçüncü ayağında son yer vermek istediğim safkan dört numaralı Got to Go Mo. Geldik ikinci altılı ganyanın dördüncü ayağına. Üç yukarı İngilizlere mahsus bin yedi yüz metre çim pistte bir koşu. Koşuda on altı isim start alacak gözüküyor. Bunlardan bir kısmı yedek. Bir numaralı Public Information'la başlayacağız burada. Koşuya baktığımızda koşu elli beş bin dolar toplam ikramiyeli bir şartlı koşu. Bir numaralı Public Information bin yedi yüz metre çim pistteki son iki startında iki tane ikincilikleri var. Michael Maker'ın antren ettiği bir isim. Dört numaralı Brazilian var. E, Gelding İyidiş edildikten sonra ilk kez start alacak. Irad Ortiz Junior'la son startında Irad Ortiz Junior'la bin dört yüz metre çim pistte bir ikinciliği var. elli binlik bir şartlı koşuda.
üç numaralı Girl Dead Manuel Franco ile start alıyor. O da bin yedi yüz metre çim pistteki son startında elli binlik bir şartlı koşuda bir boy farkla ikinciliği olan bir isim. sekiz numaralı Frank Boro Javier Castellano ile start alıyor. Bir önceki startında bin altı yüz metre çim pistteki koşuyu bir otuz altı kırk bir derecesiyle yaklaşık beş boy farkla kazanmış bir isim. İki isme daha yer vereceğiz burada. on iki numaralı High Tide Jose Lezcano ile start alıyor ve on numaralı American the Euro George Vargas Junior ile e, sürpriz yapmasını beklediğim bir isim. bin yedi yüz metre çim pistte e, altmış bin dokuz yüz altmış dolarlık bir şartlı koşuda ikinciliği var son startında. Burada on beş numaralı No Burn koşu kuma alınırsa ve on dört numaralı Texas Swing gene koşu kuma alınırsa start alacak olan isimler. Böyle bir durum gerçekleşirse bu iki safkanı da kuponlarınıza eklemenizi öneririm. Geldik ikinci altılı ganyanın beşinci ayağına, bir stakes koşu. İki yaşlı dişi İngilizlere mahsus bin iki yüz metre kum pistte start alacak Key Sand Stakes koşusu. altı numaralı Classy Edition kariyerindeki iki startında kazanan bir isim. Koşuya baktığımızda koşu yüz bin dolarlık toplam ikramiyeli bir e, stakes koşu. altı numaralı Classy Edition Todd Pletcher'ın antren ettiği bir isim Irad Ortiz Junior ile start alacak. Kariyerindeki iki startında aynı jokeyle start almış ve ikisi de favori olduğu koşular. bin yüz metre kum pisti bir sıfır beş on üçte, bin dört yüz metre kum pisti de bir yirmi dört kırk iki dereceyle kazanmış bir isim. Kendisine burada büyük bir ihtimal rakip, e, favori çıkacak kendisi. İki tane isim önereceğim rakip olarak. yedi numaralı Making My Move, Luis Saez'le start alacak olan bir isim. bin iki yüz metre kum pistteki kariyerin ilk startını yirmi Ağustos'ta Saratoga'da seksen beş binlik bir maiden koşuyu on iki buçuk boy gibi uzak ara kazanan bir isim. Favori olduğu koşu. Son startında da bir grup üç koşuda bir buçuk boy farkla dördüncü olan bir isim. yedi numaralı Making My Move ve beş numaralı Cupid's Heart. Cupid's Heart'ta Javier Castellano ile start alıyor. Yine aynı jokeyle start aldığı kariyerin ilk koşusunda, favori olduğu ilk koşusunda bin iki yüz metre kum pistteki koşuyu bir on bir yetmiş beş derecesiyle kazanan bir isim. altı, yedi ve beş ikinci altılı ganyanın beşinci ayağında önereceğim isimler. Geldik son ayağa, bir maiden koşu. üç yukarı İngilizlere mahsus bin iki yüz metre çim pistte koşulacak. Koşuda on altı isim start alacak gözüküyor. Bir kısmı bunların, e, yedek isimler. Burada Danny Dargan'ın antren ettiği ve Javier Castellano ile start alacak olan Partners Hope muhtemelen tek olur gibi gözüküyor. Koşuya baktığımızda koşu kırk binlik bir maiden satış koşusu. iki numaralı Partners Hope doksan binlik bir maiden koşuda son startında beşinci oluyor. Ondan önce de ellişer binlik maiden satış koşularının ikisinde de ikincilikleri var. bin yüz metre çim ve bin iki yüz metre çim pistte E, bu gruptaki diğer atlara baktığımızda iki numaralı Partners Hope e, bu grupta meydana veda eder gibi gözüküyor. E ben eğer yabancı yarışları oynuyorsanız Amerika ile ilgili x b racing nokta com adlı web sitemiz var. Bununla ilgili küçük bir tanıtım videosu var. Onu izleyelim.
Altılı Ganyan şablonuna geçmeden önce x b racing nokta com adlı web sitesinden bahsetmek istiyorum. Bu web sitesine girdiğinizde, e, karşınıza, e, adres satırına bunu yazıp yazdığınızda karşınıza, e, bu web sitesi gelecek. E, ilk kez açanlar için burada bir Amerikan bayrağı çıkacak. Buradan Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Bu web sitesinde herhangi bir üyelik, abonelik, e-mail vesaire gerektirmiyor. Her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Yarışın az önce size bilgilerini aktardığım, e, P D F programa, e, ulaşabilirsiniz. E, P D F programı için tıkladığınızda P D F'i açacaktır karşınıza. Buradan, e, istediğiniz koşuyla ilgili istediğiniz atın bilgilerine bakma şansınız var. Daha sonra, e, galoplara gelebilirsiniz. Galoplarda da, e, henüz bugünkü galopları yerleştirmedim. dört Eylül'ün galopları duruyor. E, galoplara geldiğinizde, e, galopları olan atların üzerine tıkladığınızda, e, bakın Screaming By, e, dört furlongu kırk dokuz yetmiş yedide Saratoga'da yapmış. Onun üzerine tıkladığınız zaman, e, ilgili atın galobunu, e, seyredebilirsiniz. İstediğiniz, ilgilendiğiniz atın, e, varsa galoplarına buradan ulaşma şansınız var. Gördüğünüz gibi. Daha sonra, e, yarış programına ulaşabilirsiniz burada. E, yarış programında, e, işte bazen dördüncü koşu ilk ayak oluyor, beşinci koşu ikinci ayak oluyor gibi. E, üzerine tıkladığınızda karşınıza yarış programı geliyor. Yarış programında da, e, ilgilendiğiniz, üzerinde çalıştığınız atın üzerine tıkladığınızda o atla ilgili, e, geçmiş koşuları varsa onları izleme şansınız var burada. E, başka bir koşuya gidelim. Race altı. Burada The Cairo Kid'e bakalım. Cairo Kid'in, e, geçmişteki bütün koşularını burada görebiliyorsunuz. E, videolarını izleme şansınız var.
Opening up the margin now to four or five lengths from Magic Mule and Rapid Response to the outside.
Geçmiş, geçmiş koşularına ait videolara ulaşabilirsiniz.
Expensive Style just in fourth, and Fast Cash is in fifth.
Altılı Ganyan şablonuna ulaşabilirsiniz. Şuradaki Laurel Park'ına tıklamak suretiyle.
They turn in with the Cairo Kid in front still. A Cairo.
E, burada e, altılı ganyan şablonumuz mevcut. Tutarıyla birlikte hangi atlar varsa önerdiğim. Bir de e, şu an izlediğiniz videoya ulaşma şansınız var. Buradan YouTube üzerinden yayınlanıyor. O videoya ulaşabilirsiniz. Kısacası e, faydalı olduğunu düşündüğüm bir web sitesi. Başta da söylediğim gibi herhangi bir üyelik vesaire e-mail gerektirmiyor. E, serbestçe girip kullanabileceğiniz bir web sitesi. Sağ üst köşeden e, Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi. Bir de abone değilseniz e, şuradaki abone ol butonunu tıklayarak e, kanala destek verirseniz sevinirim.
Geldik altılı ganyan şablonuna. Bu benim size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Ee, kendi çalışmanızda mutlaka ekleyin. Arkadaşlar, eğer videoyu beğeniyorsanız lütfen abone ol butonuna tıklayarak abone olursanız sevinirim. İlk koşu ikinci altılı ganyan ilk ayağı altı numaralı Good Night Olive ve dört numaralı Cafe Society yeterli gibi gözüküyor. İkinci ayak biraz fazla isimle geçtik. sekiz numaralı Family Band, beş numaralı Can't Hurry Love, iki numaralı Temperamental, üç numaralı Yokuz, yedi numaralı Belarus ve bir numaralı Laochi şans verdiğim isimler arasında. Üçüncü ayakta on bir numaralı Stolen Holiday, beş numaralı Royal Address ön planda, iki numaralı Princess Fawzia, bir numaralı Miss J. McKay ve dört numaralı Got to Go Mo var. Dördüncü ayakta da biraz fazla isme yer verdik. on bir numaralı Albi, pardon, bir numaralı Public Information, dört numaralı Brizliner, üç numaralı Girl Dead, sekiz numaralı French Borough, on iki numaralı High Tide ve on numaralı American The Oro. Beşinci ayak bir Stakes koşu, altı numaralı Classy Edition, yedi numaralı Making My Move ve beş numaralı Cupid's Heart önerdiğim isimler arasında. Son ayakta da bir maiden koşu var. iki numaralı Partners Hope bu koşuyu da maiden'den çıkar gibi gözüküyor. Tek olarak öneriyorum. Altıncı ayakta iki numaralı Partners Hope'u Javier Castellano ile. Yorumları beğeniyorsanız abone olursanız sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize mutlu bir pazar günü diliyorum. Yarınki Amerikan yarışlarında görüşmek üzere. Hepinize bol şanslar.